Değerli gençler, bizler HÜDA PAR olarak gençlerin yaşadığı umutsuzluk halinin farkındayız. Ve umutsuzluğa sürüklenen gençlerin elinden tutmak için çağrıda bulunuyoruz. Yaşanan sorunlar ve problemler her ne kadar büyük olursa olsun, bu umudu büyütecek, bizleri kadim medeniyet geleneğimizden aldığımız mirasla geleceğe taşıyacak ve umudu ilmek ilmek bu memleketin damarlarına işleyeceğiz. Umudun kaynağını bir kez daha size hatırlatmak adına her yıl Ekim ayının son haftası düzenlediğimiz Gençlik Haftası etkinliklerinin temasını bu yıl Umut Sende olarak belirledik. Karamsarlık ve umutsuzluk girdabına sürüklenen gençliğe çağrıda bulunuyoruz. Gelin hep beraber elverişli bir zemin ve sağlıklı ortamlar oluşturalım. Unutma, maddi ve manevi anlamda seni gözeten yarınların inşası için umut sende diyoruz. Adil ve hür yarınların inşası için umut sende. Medeniyet değerlerimizin ihyası için umut sende. Geçmişinden aldığın mirası bugüne taşıyacak olan umut sende. Ahlak ve maneviyat temelli bir toplumun inşası için umut sende. Yapıcı, ilkeli ve dürüst bir toplumun inşası için umut sende diyoruz. İşsizliğin son bulup istihdamın önlenmesi için umut sende. Nepotizmin değil, ehliyet ve liyakatın esas alındığı bir devlet anlayışı için umut sende diyoruz. Menfaatin değil, adaletin esas bir anlayışı için umut sende. Bu duygu ve düşüncelerle 23 Ekim Pazar günü saat 10'da Bingöl Saklı Bahçe alanında yapılacak olan etkinliğimize sizleri bekliyoruz. Birbirinden güzel etkinliklerin ve yarışmaların yapılacağı, birbirinden güzel birçok ilahi ve ezginin seslendirileceği ve birbirinden değerli konuşmaların yapılacağı etkinliğimize tüm gençlerimizi bekliyoruz.